Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarınızı güzelleştirecek çok havalı bir omlet yapalım. Bu omlet için malzemelerimiz 1 adet yumurta, 1 tepeleme yemek kaşığı un, yarım su bardağı süt, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Arasına koymak için 1 küçük kase kaşar rendesi, az miktarda sucuk, tavayı yağlamak için 1 çay kaşığı kadar tereyağı. Şimdi tarifimize geçelim. Bu omletimiz için öncelikle yumurtanın beyazını ve sarısını ayrı ayrı kaselere alalım. Yumurta sarısını çırpma teliyle biraz çırpalım. Ardından unu koyup karıştıralım. Sütü de ekleyerek topaklanma kalmayacak şekilde çırpalım. Üzerine tuz ve karabiber koyup tekrar karıştıralım. Sonra yumurta beyazını mikserle çırpmaya başlayalım. Biraz köpük olunca bir tutam tuz koyup çırpmaya devam edelim. Yumurta beyazı kaseyi çevirince akmayacak kıvama gelmeli. Yumurta beyazının yarısını yumurta sarılı karışımın içine koyup spatula ile alttan üste yavaşça karıştıralım. Üzerine diğer yarısını da koyalım ve söndürmeden aynı şekilde karıştıralım. Bir miktar tereyağını eritip tavanın yağlanmasını sağlayalım. Omlet harcını tavaya boşaltalım. Yarısına kadar kaşar rendesi ve sucuğu koyalım ve kapağını kapatalım. Kısığa yakın orta ateşte 4-5 dakika kadar kontrollü olarak pişirelim. Kenardan spatula ile bakıp pişince boş tarafı kaşarlı omlet üzerine doğru kapatalım.
Servis tabağına alıp maydanoz serpelim, sıcak servis edelim. Bu harika yumuşacık bulut omletimiz hazır. Doyurucu ve tok tutan bu lezzeti sahurda, kahvaltılarda kolayca yapabilirsiniz. Afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.